Bilmem kaç trilyonu, on trilyon civarında belki fazlasını belediye kendi imkanlarıyla İmam Hatip Lisesi yapıyor. Gözü olanın gözü çıksın, helale hoş olsun, yapılsın. Ama belediye yapması gereken asıl işlerde nerede? Milletin gözünü boyamaktan başka bir şey yapmıyorlar. Büyükşehir Belediyesi böyle. Adapazarı Belediyesi, sen kalk bütçem tam denk bütçe yaptım diyorsun. Efendim söyleyeyim belediyenin kasasında bu şunlar var, bu kadar para var diyorsun. Adapazarı Belediyesi'nin hiçbir hizmetini görmemiz mümkün değil. İlçe belediyesi olarak bir şeyimiz gözükmüyor diyor. Bak demin bahsettim size Adapazarı Belediyesi'ne bağlı nikah sarayı. Ya şuraya bir güzel bir şey yapın da Adapazarı Belediyesi de bir şey yapıyor diye desinler. Sundurma yapmaktan, pazar yerlerine sundurma yapmaktan başka bir şey bilmiyoruz yani. Arkadaşlar şehrimiz ne yazık ki iki bin on dört otuz Mart iki bin on dört seçimlerinde çok önemli projelerle halkımıza bir takım şeyleri ifade etmeye çalıştık ve halkımızın desteğini talep ettik. Fakat karşımızdaki yapı bugün yüzde elli ile iktidara gelen bu yapı Sakarya'da hiçbir şey anlatmadan, hiçbir şeyin hesabını vermeden ne yazık ki iktidara gelmiştir tekrar Sakarya'da. Bu çok vahim bir durumdur. Bu kadar rahat bir şekilde hesap vermeden ve geleceğe dair yapacakları noktasında taahhütte bulunmayan bir iktidarın bu saatten sonra bir şey yapması da beklenemez. Biz böyle bir acınacak durumdayız Sakarya olarak. A K P'liler bile çıkıp diyor ki oyu biz almadık başbakan aldı diyor. Kendi belediye başkanları söylüyor ben almadım başbakan aldı diyor. Yani sen bir şey yapmadığını itiraf etmiş oluyorsun. Bu şehir sizden bu süreç içerisinde ne bekleyecek? Bu şehre ne yapacaksınız? Ne kazandıracaksınız? Kendilerinde bu noktada bir heves olduğunu da düşünmüyorum. Ama biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak meclislerde çok düzgün bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. Koordineli bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. İnşallah milletin önüne bir takım gerçekleri ortaya koymak noktasında Milliyetçi Hareket Partisi öncülük yapacak. Bir takım hizmetlerin görülmesini de Milliyetçi Hareket Partisi olarak bizler takip edeceğiz.